Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Dünyası kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Yakışıklı ve başarılı oyuncumuz İbrahim Çelikol ve ikilisinden yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri hemen görür görmez sizlerle paylaşmak istedim. Sizler için video halinde derleyip sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. İbrahim Çirikol ve Bir Çay ikilisine dair her şeyi kanalımda bulabilirsiniz arkadaşlar. İkiliye dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilikse benden bu kadar olsun gelecek videolarda görüşmek üzere